Merhaba, ben Türkiye Komünist Partisi Diyarbakır Milletvekili Adayı Zeynep Demirel Hatunoğlu. Tüm kurdaşlarımızı saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Ben bir oğlum, yani Kürtli ve üzerine eğitim aldım. Öğretmen olmak istedim, atanamadım. Milyonlarca atanamayan em eğitim emeklisi gibi. Şimdi yaşamımı bir teksi içisi olarak sürdürüyorum. Türkiye Komünist Partisi ile tanışıncaya kadar milliyetçi görüşe sahiptim. Daha açık söyleyeyim. Ben bir Kürt milliyetçisiydim. Yaşadığım bütün sorunların Kürt olmamdan kaynaklandığını sanıyordum. Kürt olmaktan kaynaklı Kürt sorunlarımız var. Bunu kim inkar edebilir? Adaletsizliğin, zorbalığın, eşitsizliğin, kol gezdiği bu coğrafyada Kürt olmak her zaman zor oldu. İtilmişliğin, yok sayılmanın, düşmanmanın ne anlama geldiğini bilirim. Peki Kürt olmayanlar? Onlar adaletsizlikten, zorbalıktan, eşitsizlikten kendi paylarını almıyor mu? Evet bir Kürt milliyetçisiydim. Ama fark ettim ki açlık etnik köken sormuyor. Yoksulluk, ırk, din, mezhep tanımıyor. İnsanca yaşamak istiyordum. Şu soruyu sordum kendime. İnsanca bir yaşama nasıl kavuşacağım? Nasıl kavuşacağız? Kafamı kaldırdığımda zengin, çok zengin insanlar gördüm. Bunların sayısı çok azdı. Onların sayısı ne kadar azsa yoksulların, işsizlerin sayısı o kadar çoktu. Bunları etnik kökenlerine göre ayırdığımda bir sonuca ulaşamıyordum. Kürt patronlar gördüm. Sömürdüğü işçiye küre gibi yaklaşan ve Kürt olmayan işçiler tanıdım. Zamanla benden farkı olmayan, benimle aynı duyguları paylaşan, aynı koşullarda yaşayan milliyetçiliği terk ettim. Komünist oldum. İnsanca bir yaşama hep birlikte kavuşacağız. Ben bir Kürt kadınıyım. Dilimi seviyorum, kültürümü seviyorum. Ama her şeyden önce insanlığı, insanlığın kazanımlarını, kardeşliği, barışı, eşitliği ve ülkemi seviyorum. Partim Türkiye Komünist Partisi, Edirne'de neyi savunuyorsa, Diyarbakır'da da onu savunuyor. TKP, kimlik siyasetini red eden bir parti. Ayrıştırmıyor, birleştiriyor. Ayrı durduklarımız, karşımıza aldıklarımız küçük bir azınlıktır. O azınlık, Cumhuriyet düşmanı yobazlardır, tarikatlardır. O azınlık, NATO'cu, Amerikancı işbirlikçilerdir. O azınlık, bizi sümüren yerli ve yabancı tekerlerdir onlar azınlık bir çoğunluk olduğumuz için bizi etnik ve mezhep ayrımlarımız üzerinden bölmek isterler. Bu tuzağa artık düşmeyeceğiz. Bağımsız, egemen, layık, çağdaş, sanayileşmiş, sosyalist bir Türkiye kuracak, Cumhuriyeti kardeşlik temelinde yeniden kuracağız. Peki Kürtlerin Kürt olmaktan kaynaklı sorunlara nasıl çözülecek? çözülecek emperyalist planlar bozularak aşiretlerin ve tarikatların egemenliği kırılarak çözülecek. Bizi ucuz iş gücü olarak gören prababalarının satanatı solandırılarak çözülecek. Yoksulları birbirine kırdıran ıkçılığı ortadan kaldırarak çözülecek. Bu ülkenin yurttaşlarının kardeşliğiyle çözülecek. Sevgili yurttaşlar, özellik, yerelleşme gibi kavramlar yıllardır insanlarımızın kulağına emperyalist merkezler ve liberaller tarafından üfleniyor. Yugoslavya'da Eski Sovyetler Birliği'nde Orta Doğu'da, şimdi de Suriye'de bu kanlı tezgahın sonuçlarını yaşıyoruz. Oysa Türkiye her tür eşcinsellik ve ayrımcılığın hem yasaklandığı hem de filan ortadan kaldırdığı bir toplumsal düzende uygulanacak merkezi panamayla cehaleti, yoksulluğu yener, gerçekten özgür bir ülke olur. Ben Diyarbakırlı bir komünist kadınım. Trabzon'da, Ankara'da, Muğla'da, Antalya'da, Kars'ta, Kayseri'de emekçi halkın temsilcileriyle el ele verdik, bu ülkeyi ayağa kaldıracağız. Milliyetçiliğin, mesaf ayımlarının, yanlış taraflaşmaların parçası olmaya son. 1923'te MPY'li işgale ve saraya karşı onurlu ve zorlu bir mücadele ardından kurulan cumhuriyeti sümürcüler ve yobazlar ele geçirdi. Şimdi Türkiye'yi eşitlik ve özgürlük temelinde yeniden ayağa kaldırma zamanıdır. TKP, Türkiye'nin pulkalıdır TKP, bağımsız bir ülkedir. TKP, laikliğin yeniden kurulmasıdır. TKP insanın insanı sömürmediği bir düzendir. TKP aydınlığın bilim insanatının yücelmesidir. TKP kadınlara dönüp ayrımcılık ve şiddetin son bulmasıdır. TKP gençlerin gelecek kaygısı duymaması, özgürlüklerini doyası yaşamasıdır. TKP tüm yurttaşların dil ve kültürlerini özgürce kullanabilmesi ve yaşayabilmesinin güvencesidir. TKP, çocuklarımızın tarikatların ve yoksulluğun peşesinden kurtulmasıdır. TKP, yaşlıların toplumsal hayata yeniden kazanılması ve dışlanmamasıdır. TKP, salgında ya da depremde en güçlü dayanışmadır. Türkiye Komünist Partisi, 6 Şubat'ta yaşanan ve on binlerce yurttaşımızı yitirdiğimiz depremlerin ardından akılla, planlanmayla, memleket ve insan sevgisiyle neler yapabileceğini gösterdi. Başımız sağ olsun, başın sağ olsun Türkiye. Bir daha enkaz altında kalmamak için ekonomik krizde, selde, orman yangınında, salgında ya da depremde yalnız ve çaresiz kalmamak için, sevgili ülkemizi eşitlik ve özgürlük temelinde ayağa kaldırmak için, oyunuzu Türkiye'nin aklı ve vicdanı olan partiye verin.